Kötü günümüzde yanımızda olan Türk İş Başkanımız Sayın Ergün Atalay'a ve yönetimine özellikle teşekkür etmeyi kendime bir borç biliyorum. Sayın Türk İş Başkanımız Ergün Atalay'ın sizlere, maden işçisine çok selamı var. Ergün Başkanımızın maden işçisiyle olan gönül bağı ayrı bir bağ olduğunu her fırsatta ifade ediyor ve bunu yaşayarak hayata geçiriyor. Bu manada Sayın Ergün Atalay Başkanımıza ve yönetimine özellikle defaatle sizler adına buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, Maden Tetkik Arama ve Türkiye Taşkömürleri Kurumu'nun devam etmekte olan sözleşmesi şu anda seçimler dolayısıyla ara verildi. Seçimlerden sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle tüm kamu iş yerlerinde en düşük taban ücret 15.000 TL'ye yükseltildi. Bunun üzerine bütün işçilerimize %45 zam yapıldı. Yetti mi? Tabii ki değil. Devam eden sorunlarımız var. Devam eden sorunlarımızı çözmek için seçimlerden sonraki günlerde yeniden TÜİS'le beraber Türkiye Taşkömürleri Kurumu ve Maden Tetkik Arama işverenleriyle beraber bir araya gelip devam eden sorunlarımızın çözümü için mücadeleye devam edeceğiz. Sözleşmeye çerçevesiyle beraber bir bütün olarak baktığımızda bu sözleşme bir devrim niteliğindedir. Tarihi bir sözleşmedir. Sayın Erbakan hocamızın devrinden sonra ilk defa imzalanmış, ilk defa işçilerin hak ve menfaatlerinin maksimum seviyeye yükseltildiği bir sözleşmedir. Geçen sözleşmede hatırlarsanız buraya çıkıp size şunu söyledim. Bu sözleşme tarihi bir sözleşme oldu demiştim. Ancak bu seferki sözleşme şu ana kadar 16 yıllık sendikal hayatımızda imzalamış olduğumuz en yüksek sözleşme. Bunun bu şekilde başarılmasında emeği olan özellikle başta Genel Başkanımız, Türk İş Başkanımız, Türk İş Yönetimimiz, Çalışma Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Kurumumuzu kapatmaya çalıştıklarında, haklarımız verilmediğinde nasıl eleştirdiysek bugün Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım. Ben 16 yıldır sendikacıyım. Çok çalışma bakanlarıyla çalıştım. Fakat bu çalışma bakanı başka bir bakan. Sağ olsun kendisine Türk İş Başkanımız Ergün Atalay'la beraber Sayın Çalışma Bakanımıza ayrı teşekkür ediyorum. İşçiye vermiş oldukları değeri, emeğe vermiş oldukları değeri, sendikalara vermiş oldukları değeri gerçekten bize gösterdiler.
Tabii en son noktayı koyan Cumhurbaşkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Biz siyaset adamı değiliz. Biz burada siyaset yapmıyoruz. Bizim için A partisi, B partisi, C partisi hiç önemli değil. Fakat biz ekmeğimize uzanan ellerle nasıl kavga ediyorsak, ekmeğimize bir dilim daha ekmek koyanlara da teşekkür etmeyi bilecek kadar erdemli bir sendikayız. Bu manada emeği geçen aşağıdan yukarıya kadar herkese, özellikle sizlere mücadelemize vermiş olduğunuz destek, göstermiş olduğunuz sabır, birlik ve beraberlik anlayışı için yürekten teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, tabii ki bizim sorunlarımız sözleşmeyle bitmiyor. Sözleşme ne kadar devrim niteliğinde olsa da, tarihi bir sözleşme olsa da işçi aldırıp kurumu yaşatamazsak yaptığımız hiçbir işin değeri kalmıyor. İşte bu manada çok uzun zamandır mücadele verdiğimiz işçi alımı konusunda da güzel bir noktaya geldik. Yaklaşık 3 aydır pazartesi sabahı evden çıkıp cuma akşamına kadar Ankara'da kapı kapı dolaştık, Ankara'da yattık, Ankara'da kalktık. Telefonlarda da söylediğimiz gibi en son nihayetinde Allah şükürler olsun ki 2000 işçi alımını başardık. Bu işçi sayısı 1000 olarak açıklanmıştı biliyorsunuz. Yine buradaki çaba bu 1000 işçinin 2000 işçinin almasındaki en büyük etken bizden daha ziyade Türk İş Başkanımız Sayın Ergün Atalay'dır. İşçi alımı konusunda bizimle kapı kapı dolaştı. Bizimle bakanın kapısına gitti, Cumhurbaşkanı'na yalvardı. Zonguldak benim ikinci vatanım dedi, madenci hak ediyor dedi ve hep beraber başardık. Ve nitekim 1000 açıklandıktan sonra kamuoyundan takip ettiğiniz gibi 2000 olması için çok yoğun bir çaba sarf ettik. Tabii burada sizin de payınız çok fazla. Bunu göz ardı etmemek lazım. Deprem bölgesinde göstermiş olduğunuz üstün performans, o insani duruş, o dik duruş, o devletinize sahip çıktığınızı, her an devletiniz için kelleniz koltukta savaşacağınızı göstermeniz burada çok büyük etken olmuştur. Ben bu manada sizlere gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah alacağımız 2000 işçiyle beraber 2019 yılında işe giren kardeşlerimizin emekliliği garantiye girmiş oldu. Küçülen kurumumuz, küçülen müesseselerimiz inşallah bir nefes alacak. Yeterli mi? Değil. Daha fazlası, daha fazlası, daha fazlası oldu. Ergün Atalay Başkanımızın annesinin ve babasının ruhuna ve tüm maden şehitlerimizin, tüm emek şehitlerimizin ruhuna küçük bir aşure okuyarak hediye edeceğiz. Şaban Hocam buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran bugünkü hür ve demokratik ortamda yaşamamızı sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşlarının, aziz şehitlerimizin, aziz gazilerimizin, aziz maden şehitlerimizin de ruhlarını okuduk şu anda, haberdar eyle Allah'ım. Allah'ım bizi senden, seni bizden, bizi birbirimizden ayırma Allah'ım. Bizi birbirimizden koparma Allah'ım.
Bir madenci demişti. Türk İş Başkanı Sayın Ergün Atalay'ın gayretleri, Hakan Yeşil'in önderliğinde, Genel Maden İş Sendikamız Genel Başkanı Hakan Yeşil'in önderliğinde bin işçi değil, 2000 işçi Türkiye Taşkömürü Kurumu'na hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Değerli madenci kardeşlerim, bizler büyük bir aileyiz. Gerek Genel Maden İşçi Sendikası olarak, gerek sizler olarak bizlere sabırla sizler beklediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Çünkü bu Türkiye'de genel seçimler öncesi bu toplu sözleşmeyi imzalamak bizim için bir başarı. Hiç yoktan bütün arkadaşlar, bütün sorular cevabını buldu. Bu sebepten ötürü ben Genel Başkanımız Hakan Yeşil'e, Türk İş Başkanı Ergün Atalay'a, siz sabırla dinleyen meslektaşlarıma gerçekten canı gönülden teşekkür ederim arkadaşlar. Bizler gerek şube teşkilatlarımız olarak, gerekse Genel Maden İş Sendikası Genel Merkezi olarak her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sizlere kazasız belasız hayırlı çalışmalar diliyorum arkadaşlar.
Birinci 6 ay refah payı dahil %45 oranında belirlenmiştir. İkinci 6 ay %15 artı enflasyon farkı, üçüncü 6 ay %10 artı enflasyon farkı, dördüncü 6 ay %16 enflasyon farkı olarak belirlenmiştir. Türk İş olarak çerçeve protokolü süresince yer altında ve yer üstünde işçilerimizin ücret sorununu çözmek için mücadelemizi sonuna kadar verdik. Bu protokolün imzasını başarıyla gösterdik. Bunu TTK ve MTA işleri kararlı mücadele ve sendikalarının duygu ve girişimleri başardık.
Tarihin çerçeve protokolünü imzalama sürecinde emeği geçen başta Türk İş Başkanımız Ergün Atalay'a, Genel Başkanımız Sayın Hakan Yeşil'e, Tayfun Demir Başkanımıza ve Genel Merkez Yöneticilerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz. Ayrıca 2000 işçi alınmasında, ayrıca bize 2000 işçi alınmasında Genel Başkanımıza, Türk İş Başkanımıza, Cumhurbaşkanımıza ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımıza ayrıca şükranlarımızı sunuyoruz. Piyasayı halen taleplerimizin karşılanması daha iyi bir sözleşme için hep birlikte çalışmamıza devam edeceğiz. Biz büyük bir aileyiz. Bizi kimse bölemez, parçalayamaz. Biz gücümüzü sizlerden alıyoruz. Bizler sizler için elimizi değil bedenimizi taşın altına koyduk. Hepinize kazasız belasız çalışmalar diliyorum. Soru soranın sorusunu alabilirim arkadaşlar.